Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün evde hamburger yapacağız. Ekmeğini de kendimiz hazırlayacağız. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayalım. Hamurumuzu hazırlamak için ılık su, süt, maya, tuz, şeker ve un kullandım. Ölçülerini açıklama kısmına yazacağım. Hamurumuzu hazırladıktan sonra üzerini bir bezle örtüyoruz ki daha güzel kabarması için. Hamurumuzu yarım saat dinlendirdikten sonra 4 eşit parçaya bölüyoruz. Hamurlarımızı parçalarını fazla sıkıştırmadan yuvarlıyoruz. Yumuşak bir hamur olduğu için hemen şekil alıyor. Hazırlamış olduğumuz ekmeklerimizi 10 dakika burada dinlendiriyoruz. Fırın tepsimizin içerisine yağlı kağıt seriyoruz. Hazırlamış olduğumuz ekmeklerimizi tepsimize yerleştiriyoruz. Ekmeklerimizin üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz fırınımızda ekmeklerimizi 200 derecede yarım saat pişiriyoruz. Bir yumurta, kıyma, tuz, pul biber, birazcık da toz biber kullanıyoruz. Hamburgerlerimizi yapmak için kıymalarımızı güzelce karıştırıyoruz. Biraz da iç yağ ekliyoruz.
Bütün malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra şekil vermeye başlıyoruz. Şeklinin güzel olması için bir kalıp kullanıyorum. Daha kolay oluyor böyle. Kalıbımızı kıymayla dolduruyoruz. Böylece şekil veriyoruz. Isıttığımız tavamızın içine biraz yağ ekleyip köftelerimizi kızartıyoruz. İki taraflı güzelce kızartıyorum. Köftemiz iyice pişti. Tabağımıza alalım. Fırınımızda pişmekte olan ekmeklerimizi çıkaralım. Onlar da güzelce pişmiş. Hamburgerlerimizi hazırlamaya başlayalım. Soğanlarımızı halka halka kesiyoruz. Domateslerimizi kesiyoruz. Marullarımızı büyük parçalar halinde kesiyoruz. Ekmeğimizin üzerine ketçap sıkıyoruz. Mayonezimizi de ekliyoruz.
Ketçap ve mayonezimizi ekmeğimizin üzerine sürüyoruz. Ekmeğimizin içine malzemelerimizi koyuyoruz. Bütün malzemelerimizi evde yaptık. Herkese afiyet olsun.